Mar la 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 ne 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 nasıl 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 di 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 yor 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 yor. Merhabalar, iyi misin? Dilin nerede diyor. Sizden ne haber yani?
Vay, işte pusula.
Sizden ne haber? Aa. Yine burnum kanamaya başladı ya.
Hey, aklımda bir şey var. Aa, olamaz. Tails, arkamda kal.
Yine benim burnum kanamaya başladı ya.
Koş.
Eh. Bu kan bu
Orada kayboldu bu.
ah, ah.
Zor kısmını hallettiniz, sağ olun.
Ay burnum. Ah.
Yeni projen hakkında konuşmamız lazım. Profesör X motorun adamla buluşmuş gibi. Bir de dahi olacaksın. Sibirya'da üstü açık araçla gezilir mi? Ben öyle bir dehayım ki tek düğme. Uzayı yükseltebilirim.
Eee, hadi be. Eh.
Duygusal değeri yok.
Ya tamam. Hadi bir şansına. Ee, hadi. Burada bir tane canlı direkt bana mı bakıyor?
Ayrılalım.
Evet.
Sen yukarıdan, ben aşağıdan.
Bana değil, direkt bana bakıyor. Tam ortalarda. Direkt bana bakıyor bir tane canlı. Hareket ettiremiyorum. Sadece yani eh, abi bir artık hareket. Aa, burada da aa, hadi. Aa, hadi arkadaş. Eh. Zaten havada havada Herobrine yani ya bir yerde He. Herobrine yani işi de ya kardeş. Hmm. Ah. Ne yapalım değil mi?
Aman ne güzel üç hafta geldi.
Ne dersin değil mi? He. Ya Allah hala izlemeye devam et. Deniz oldum. Dün de yok oldu. Kanalıma A, an, a. Gerçekten dermiş be. Ne? Hadi. Merhaba yani. Hadi bu dolapta bir tane içecek getirir misin? Ne olur ya. <laughs> Yani. Ne yapalım değil mi? <laughs> Hadi gitti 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 ya. Gitti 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 ya. Eee deliyor. Efendim yani kapağını açar mısın? <laughs> Ben yine gidiyor. Yani e, ben gitsem mi? Hadi yani. Eh. Hadi ben yine derdi. Ama yani bak gitti. Ah, bu ne gitti şimdi yani? Denmedi. Yani hiçbir yerde yok. Eh, yani ne bilelim yani.
Ne bileyim değil mi? Dersin. Merhabalar. Yani iyi misiniz? Yani bu siyah bu şeyleri yapmazsınız yani yapmazsınız. Yani bu şeyi yapmazsınız yani bu canlının dediği şeyler var.
Hamid Halasi Henai Shalsi Namaze Nasınıl Hinanyan Na Nakya Namaze Elay Elay Ubrun Hayman Zis Sanalsi Zis Ens Mefan
Mesajımızı yani verdiğimize göre yani videomuza devam edebiliriz yani. Nerede? Ee, bir hani canlı tuttu ya. Ha, burada da bam sen lütfen bana demezsin değil mi? Sen bana ciddi bakıyordun. Bana ciddi bakıyordun değil mi?
Buna bak buna. O da dişli dişli izliyor beni. Yani tam burada yani kılıcımın yani bu dünyada dişli dişli izleyen bir Herobrine yani Herobrine yani izliyor beni. E yani yüzünü kapata kapata izliyor işte. Buna taraf gizemli olma başladı ya. <laughs> Hadi. Ben bugün nerede hızlı hızlı büyütebiliriz acaba yani? Ben mi? Ne yapalım? İyi mi? Ne dersiniz? Ah. Hadi ya.